Çocuklar, ne çekiyoruz şimdi biz?
Kaybediyor. Yerde lav var.
Yerde lav var çekiyoruz. Mustafa hazır mısın?
Hazırım. En son çıkan kaybediyor.
Mustafa bugün ablalarıyla parkta yerde lav oynayacak. Bakalım kim kaybedecek. Hadi bakalım. Gezin biraz. Ada yerde lav var.
Anca çıkıyor.
Ada atlayamadın.
Ama anca.
Ben kime söylersem o, o hoplayacak.
Tamam.
Tamam mı?
Beşe kadar say.
Gezin biraz.
Beşe kadar say.
Bana birazcık şey yapın. Ben çocuk değilim bunlar.
Beşe kadar saydığımda gidemeyen yanacak. Çıkacak. En sona kim kalacak, tamam mı?
Tamam.
Mustafa hazır mısın?
Hani bak şimdi bonus lav demek de hepimizin çıkması demek.
Yerde lav var Mustafa. Evet, aferin Mustafa'ya. Ecrin yerde lav var. Bir, iki.
O da geç çıktı, gördünüz mü?
Evet. Hepinize yerde lav var. Evet, bravo size. Hadi gezin birazcık. Ecrin yerde lav var. Ecrin, Ecrin. Evet çıktı. Mustafa yerde lav var Mustafa. Evet, aferin Mustafa'ya ya. Gel gel in oradan in. Düşeceksin Mustafa. Bakın nereye çıktı Mustafa, bakın. Ada yerde lav var. Düştü. <laughs> Ada düştü.
Çıktım ama. Çıktım ama.
Kime desin? Ecrin yerde lav var. Ama hep aynı yere çıkıyorsun Ecrin. Biraz gezin bakalım. Ada yerde lav var. Ada çık.
Hani
<laughs> Mustafa hadi biraz gezin. Birazcık gezin, tekrar söyleyeceğim. İn Ecrin. Hadi gelin birazcık gezin. Ada hep aynı yerlerde durmuyorsun Ada. Mustafa gez biraz hadi.
Deniyorum hangisi çıkabiliyorum diye.
İn aşağıya hadi, yerde lav var diyeceğim bak. Hadi gel.
Hayır.
İnmezse nasıl söyleyeceğim? Hadi yerde lav var oynuyoruz bak, in aşağıya hadi. İnmiyor musun? O zaman sana söylemeyeceğiz.
Ondan yüksekte lav var.
<laughs>
Hadi bak burada
Ecrin ve Ada yerde lav var. <laughs> Bravo. Ecrin'le Ada çıktılar. Mustafa hadi gel, sana da söyleyeceğim. Mustafa in. Hadi kızlar inin. Hadi inin bakalım, biraz gezin. Hepinize yerde lav var.
İlk ben çıktım.
Mustafa yapma öyle.
Benim durduğum yere bakın.
Yaramaz Mustafa. Hadi gezin bakalım. Mustafa yerde lav var.
Bak yine oraya çıkarım.
Çıkarsan ben de sana söylemem. Ada yerde lav var.
Ne ya?
<laughs> <laughs> Ecrin'le Mustafa zaten yukarıda. Hadi inin.
Anne ben çıkmak istiyorum oraya.
İnin de yapalım hadi.
Hayır.
Kaydırak kavgası çıktı ortaya. Hadi gel.
Siz oyunu yanlış anladınız herhalde. Yüksekte değil, yerde lav var.
Bence yerde gezmeniz gerekiyor. Hadi gelin. Ecrin yerde lav var. Ya çok yakındı söylediğimde. Ada yerde lav var. <laughs> Ada bastın yere. Çık Ada çık.
Hayır, görmedim, çıktım anne, hayır.
Kaybetti.
Hayır, çıktım.
Ada iki defa düştün. Üçüncüye çok kötü olacak.
Ya ama, ama bir saniyede olsa çıktım ben oraya.
Tamam hadi bakalım. Mustafa orada.
Çıkmak önemli, saniyesi değil.
Mustafa oynamayacak galiba bizle. Oynamıyor musun?
Ee,
Hadi bakalım biz oynuyoruz o zaman.
Anne ben yüksekte lav var ya.
Mustafa. Yüksekte yer la... Ay bu ne ya? Şaşırdı.
Yüksekte lav var.
Yüksekte lav var. Hadi gezebilirsiniz rahat rahat. Yerde lav var. Hepinize. Mustafa burada. Ada ile Ecrin orada. Burada da salıncak kendi kendine sallanıyor. Aa Mustafa bak oyuncağı buldular. Gördün mü nasıl olduğunu?
Biliyorum dedim.
Biliyor musun?
Öğrendim.
Şimdi Mustafa salıncağa bindi. Şimdi yüksekte yerli lav var diyeceğim. Yine yerde lav var diyordum. Yükseğe çıkın o zaman.
Kafamda lav var.
Yerde mi oynayalım o zaman? Hadi. Ecrin yerde lav var. Ada yerde lav var. Hepinize lav var yerde.
Aa, elektrik çekti.
Elektrik mi oldu? Bir şey olmaz, gel hadi. Tamam, videomuz bu kadar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Mustafa bay bay yap. Mutlu kalın.